Son üçe Çukur'un son savaşına girmiş bulunmaktayız. Size final senaryosu hakkında detayları vermeye geldim. Tabii çok fazla vermeyeceğim çünkü heyecanınızı kaçırmak istemiyorum. Detay ailemizden vedalar. İlk vedamız Damla Efsun'a biz gideceğiz sen kalacaksın akıllı ol demişti. Birinci vedamız Damla oluyor. Damla diziye iki bölüm içerisinde maalesef veda edecek ve ikinci vedamıza geçmeden önce gizemli duvar yazısından bahsetmek istiyorum. Çukur'da öyle bir duvar yazısı gözüktü ki herkes çıldırdı. Çay var içersen, ben var seversen. Herkes sandı ki burada makara bir duvar yazısı. İşte çay var içersen, ben de öyle sandım. Şu yazının, şu spoiler'ın güzelliğine iyice bir bakın diyorum. Bakın şöyle bir yakınlaştırıyorum. Ölüm uykusuna çok yaklaştık yazıyor. Ne alaka şimdi ya bu? Bir kitap spoiler'ı bu. Yamaç Koçovalı ölümler olacak, devam edecek. Çukur'da büyük vedalar, büyük ölümler olacak ve Yamaç'ın başı beladan çıkmayacak. Yamaç'ın okuduğu kitapla da bağlantılı. Peki sadece bu yazıda o detay yok. Koskocaman tam da burada duvar yazısında. Evet, gizemli duvar yazısı artı ne demiştik? Şahran kim? İşte Şahran'a geliyoruz. Bakın Çukur'un yaptığı göndermeye çok güzel bir bakın. Şahran kim diye bu tarafa bakın. Ş harfini koymuşlar ve ölüm uykusu demişler. Çukur'un bu göndermelerine hastayım. Şahran dizideki vedaların asıl sebebi. Şurada büyük bir sürpriz kutu var. Bu sürpriz kutuyu birazdan patlatacağız ama şimdilik Şahran mevzusuna girelim. Paşa diziye veda etti. Ama şöyle bir şey, flashback sahnesi olarak tabii de geri gelebilir. Şimdi gizemli duvar yazısı ve Şahran'ın bağlantısı ne? Ölüm uykusu olacak dedik. Ölüm uykusu nedir? Vedalara işaret ediyor ölüm uykusu. Şahran'ın aile içerisindeki önce Damla, daha sonrasında bu şu iki ismin vedasını gerçekleştireceğini söyleyelim. Şahran aileye ve çocuklara acımayacak isim olacak Şahran. Erkek. Cumali amcanın en güvendiği adamlarından biri. Çünkü son kaçışta Yamaç Koçovalı gelmişti. Koçovalıların tüm savaşında, baskınında Nedim'e Şahran'ı çağır dedi. Kim bu Şahran ya? İnsan bir şaşırdı. Şahran ve Aliço sahnesi çekildiğine dair detaylar geldi. Evet. Aliço ile daha doğrusu Efsun'la da sahneler olacak Şahr... E, Aliço'nun büyük sırla alakalı zaten e, burada bahsedeceğiz tüm detaylardan. Şahran'ın aileye acımadan devam edeceğini, hatta ikinci vedamızda Şahran'ın öyle bir isim öldürüyor ki Şahran tüyler diken diken olacak. Şahran C ile başlayan bir Koçovalı'yı, yani Cumali Koçovalı'nın vedasını gerçekleştirecek. Şahran Cumali Koçovalı'yı öldürecek. Daha sonrasında Şahran ölümlere imza attı. Cumali Koçovalı öldü. Damla öldü. Ve bir isim daha var. Ona birazdan geleceğiz. Bu iki ölümünden sonra iki kişi öldü ya. Ölecek isim Cumali amca olacak. Size dedik ya, Cumali Koçovalı ölecek arkadaşlar. Daha sonrasında ise Cumali Koçovalı ölecek. İki Cumali de aynı anda ölecek. Cumali Koçovalı'nın intikamını kim alacak? Cumali Koçovalı. Amca değil. Bizim Cumali Koçovalı. Mahsun değil. Mahsun çok yardım edecek ama sadece Mahsun değil arkadaşlar. Amcanın ölümünü amcaya yıllar boyunca inanan ve en büyük bıçağı yiyen, tüm her şeyin vebalinin altında kalan, tüm sorumlulukları üstlenen, Cumali amcaya en en çok inanan Vartolu Saadettin. Cumali amcanın ölümüne imza atacak. Altına Vartolu Saadettin Bey diyecek. Peki bu nasıl olacak? Cumali Koçovalı'nın ölmesiyle birlikte zaten Vartolu bunu çok bekliyordu. Yani Cumali'nin ölmesiyle birlikte demeyelim. Zaten Cumali amcaya verebileceği en büyük zararı vermek için uğraşıyor Vartolu Saadettin. Cumali Koçovalı'yı öldürmeyi en çok hak eden kim? Cumali amcayı Vartolu Saadettin'dir. Vartolu ve Yamaç ölecek mi? Amanın amanın ne biçim sorular geliyor. Ama bir şey diyeyim mi size? Vartolu ile Yamaç finalde öyle bir şeyler yapıyor ki. Vartolu'nun çok değişik bir olayı ortaya çıkıyor bu arada. Çok çok öncesinden bahsedilen bir olay. Birazdan onlara gireceğim. Kulkan'ın müziği çalıyor da Kulkan gelmiyor arkadaşlar. Amca ölümünden önceki senaryolara gelelim. Şahran aileden ve dağları dağıttırdı. Burada iki kişi görüşürüz dedik. Tapu şoku geliyor. Cumali amcalara el koydu. Çukurun bir vazgeçilmezidir tapar. Selim Koçovalı bile tapu için öldü. Selim Koçovalı bileklerini kesti. Kara kuzular e, Selim Koçovalı tapuları almıştı. Daha sonrasında en önemli isim Selim Koçovalı Çağatay.